Arkadaşlar selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. Şimdi Bitcoin'de tekrardan yeni bir 71 bin, 72 bin dolarları görmek üzereyiz. Sevgili arkadaşlar, dünkü olan düzeltme 68 bin dolara kadar herkes dedi ki 62 bin geliyor, 60 bin geliyor, işte bilmem 50 bin geliyor. Ya böyle insanlara aldırış etmeyin arkadaşlar. Ya bırakın düzeltmesini yapsın piyasa. Biz de aldığımız mallardan devam edelim. Niye siz panik yapıyorsunuz? Niye siz elinizdeki malı satmaya çalışıyorsunuz ki? Kripto bu normal arkadaşlar. Bir günde %20 de düşecek, %30 da yükselecek. Hani bu piyasanın akabini budur. Bu piyasanın içeriği budur. Zaten bu piyasayı diğer piyasalardan farklı kılan olay da budur. Yükselip düşmesidir. Yani bir günde yükselip iki günde işte %30 düşmesi ya da bir günde %30 yükselmesidir. Lütfen bunu anlamaya çalışın. Hani öyle panik yapmayın. İşte gidiyorsunuz şu coin'i alıyorsunuz, onu satıyorsunuz, ona geçiyorsunuz, onu satıyorsunuz, ona geçiyorsunuz. Ya büyük bir yanlış yapıyorsunuz. Bence strateji öyle olmaz arkadaşlar. Strateji alıp sağlam projeler alıp beklemektir. Ya holder yapacaksınız ya da parçalı satış yapacaksınız. Diyelim ki 1000 dolarlık işte X coin'ini aldınız. X coin'i ne yaptı? 1100 dolar oldu ya da 1500 dolar oldu ya da 2000 dolar oldu. Ne yapacaksınız? İşte ya 300 ya 400 ya da 500 dolarlık bir satış yapacaksınız. Sepetinize yeni bir coin ekleyeceksiniz. O diğer geri kalan X coin'le de devam edeceksiniz. Olay bundan ibaret. Şimdi sevgili dostlar, herkes bana diyor ki hocam diyor tekrardan yeni bir sepet yapalım. İşte o sepet de 1000 dolardan başlasın. Ya benim anlık sepetim şu an 31.300 dolar. Ben bu 1000 dolarlık sepeti getirdim 31.300 dolara. Şimdi yeni bir sepet yapacağız da arkadaşlar. Bakın piyasa bize bu fırsatı verirse yeni bir sepet yapacağız. Ha, piyasa bu fırsatı vermese yapamayız. Herkes diyor ki hocam aman buradan girelim. Dostlar yani buradan girsek zarar ederiz. Çünkü şu an her şey en yüksekte, her şey en dipte. Ha buradan bir ATH yaparız, tamam mı? Yeni bir düzeltmede ne yaparız? Sepet yaparız. Ama o düzeltme gelmediği sürece sepet yapmak mantıklı olmaz. Şimdi sevgili dostlar, bir de 200 doları 1000 dolar yapma etkinliği var Telegram kanalında. Biliyorsunuz ki dün akşam aldığımız BNB işlemi kasamızı 600-700 dolara kadar getirdi. Buradan da devam ediyoruz. Vadeli işlemlerde bizi takip edebilirsiniz. Şimdi bir de Ethereum ETF kararları var. Ethereum ETF kararları eğer piyasanın sonunda açıklanırsa, ya bu ETF kararlarından önce ilk önce piyasayı biraz böyle yoracaklar dostlar, tamam mı? İster istemez herkesi korkutacaklar. Panik ortamı yaratmaya çalışacaklar. Herkesi short'a götürecekler. Ama kendileri de longlayacaklar. Korkmayın. Bence ETF kararları onaylanacak Ethereum'un. En son Mayıs'ın sonunda galiba. Evet, en sonki ETF kararı. Mayıs'ın sonuna kadar mecburen onayladıklarını sizler de göreceksiniz. O onaydan sonra da zaten piyasanın nasıl bir yükseleceğini kendiniz de göreceksiniz. Şimdi dostlar benim anlatacaklarım bu kadar. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi içermez. Uzun vadede aldığınız coinler varsa sizler de yorumlar kısmına yazarsanız onlar hakkında da yorumlar yapabiliriz.
200 doları 1000 dolar yapma etkinliği de Telegram kanalında devam ediyor. Ondan sonra yeni sepet için de Telegram'dan, Instagram'dan, Twitter'dan takip edersiniz. Bunların hepsini bulabilirsiniz. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bitcoin için merak etmeyin, korkmayın. Zamanı geldiğinde daha güzel yükselişleri. Hani buradan 75 bin, 80 bin dolarları zaten hedefliyoruz. Ondan sonrası da akabinde tekrardan mukadderettir. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Panik ve moralinizi asla bozmayın.